Avrupalara giderken Avrupalar bizi asimile etmeye çalışıyor. Asimilasyon bir insanlık suçu ve faşizmdir. Siz Kürtlere kırk milyon Kürt'e yapmıyor musunuz Türkiye'de? Hangi Kürt okulu vardır be? kırk milyon Kürt var ya. Demek sizden daha faşist, daha saygısız kimse yok. Yapmayın ya. Yapmayın be. Yeter be ya. Yüz yıldır bizi yok etmeye çalışıyorsunuz ya. Bize yapmadıklarınız kalmadı. Bütün liderlerimizi kestiniz, idam ettiniz, öldürdünüz. Toplumca ölümlere sebep oldunuz. Dersim'de, Diyarbakır'da, Elazığ'da, Hakkari'de, Ağrı'da, nerelerde yapmadınız ya. Ve nerede Kürt'ün sesi çıkıyorsa terörist diyorsunuz. Biz özgürlük derken siz teröristsin diyorsunuz. Kürdistan derken hapislere tıkıyorsunuz. Ya bir toplum kendi ülkesini sevmese dini imanı da yok. Cehennemliktir be. Bir yurt, bir ülke, bir toplum için onun mezarıdır, onun cennetidir, onun sevgisidir, onun yaşamıdır ya. Kürdistan da bizim yaşamımızdır. Biz vazgeçmeyeceğiz. Ne olursa olsun. Gelin beni de öldürün.